Bismillahirrahmanirrahim. Destur ya Rical Gayb. Edep olmadıkça asaletin, güven olmadıkça sevginin, adalet olmadıkça yönetimin, cömertlik olmadıkça zenginliğin, alçak gönüllü olmadıkça makamın bir faydası olmayacaktır. Dünya şu an en kötü anını yaşıyor. Her taraf küfür olmuş. Bu öyle olmuş ki küfür deniz evlere kadar girmiş. Sadatların gemileri var. Sadatların gemileri Nuh'un gemisi gibidir. Binen kurtulur. Nefessiz kaldım sanırsın. Sonra bir ayet gelir aklına. Rabbin seni terk etmedi. Sana darılmadı da. Vedduha velleyli izâ secâ mâ vaddake rabbuka. İnsan nedir? İnsan şehvet halinde korkunç bir deli gibidir. Gazap halinde yırtıcı bir canavar kesilir. Musibet halinde çocuk gibi korkak olur. Nimet halinde Firavun misalidir. Aç kalırsa feryat ve figan basar. Tok olduğu zaman boş sözler söyler. Ülkemde gözü olanın gözünü çıkar. Toz kadar vatan haini bırakma ya Rabbi. Bana olan ihtiyacınız kadarınca benden isteyin. Ateşe dayanabileceğiniz kadar bana isyan edin diyor ey Ademoğlu Rabbimiz. Ey Ademoğlu, sana emrettiğim gibi amel et ve seni sakındırdığım şeyden uzak dur. Böyle yaparsan sana öyle bir manevi hayat veririm ki rahmetinle ebediyen yaşarsın. Şunu bil ki devamlı hayatta olup asla olmayacak olan benim. Ben bir şeye ol dersem o hemen oluverir. Şüphesiz ki Allah hiç kimseye zerre kadar zulüm etmez. Yapılan çok küçük bir iyilik de olsa sevabını kat kat artırır ve kendi katından büyük bir mükafat verir. Allah tevekkül edene kafidir. Dua ile. Allah'ım, kim sabahleyin kalkınca hep dünya işini düşünür.